Gel hadi. Ey aklı ziyan özlemim. Rüyalarıma düşersin belki her gece. Ege kıyılarındayız mesela. Bakir bir koyda, önündeki açıklıkta yakamozlar serili, salaş bir balıkçı barınağında oturmuşuz. Her şey bir şiirin mısralarına dizilmiş uyum içindeki sözcükler gibi eşsiz. Ve sen en güzel gün batımı anında bir muhteşem ışık hüzmesi gibi karşımdasın. Öyle mutlu bir gülümseme konmuş ki ağzım kulaklarımda. Nasıl tarif etsem bilemem. Şöyle ki gökkuşağı inmiş de gökyüzünden, yüzüme asılmış gibi. Gel hadi. Daha kaç bahar erteleyeceğim ben bu düşü.